Maçla ilgili konuşmak gerekiyor değil mi şu anda? <laughs> Zor da olsa.
İstiyorsan yemek tarifi yapalım.
Olur. Şimdi kırmızı soğanı
Sen marine etmeyi biliyor musun? Marine.
neyle marine?
Bilmiyorum ki, öyle marine diyor, yemek tariflerinde böyle şeyler geçiyor da ben onu bilmiyorum.
Bilmez miyim ya? Bilmez miyim ya? Bak güzel bir marine için şey vereyim mi sana tarif? Eski Osmanlı. Hafif kimyon ve bal.
Öyle mi? Ha.
Tabii zeytinyağı.
Ne bu?
Ete çok güzel gider.
Niye koyacaksın? Ete, tamam.
Böyle kemikli.
Marine o yani.
Onunla güzel marine oluyor.
Tamam.
<laughs>
Peki. <laughs>
Vallahi bak eski böyle Bizans ve Osmanlı mutfağında <laughs> ince ince soğan demek istiyorum.
Sen burada ince ince ne demek istiyorsun peki? Soğanları ince ince doğrayacaksın.
İnce ince.
<laughs> Peki.
Mühürlemek var, biliyor musun mühürlemeyi? Şimdi mesela et diyelim ki bonfile pişireceksin.
Mühürlemeyi bilmiyorum. Hı.
Onu önce böyle bir tavada iyice, iyice etrafını, evet iyice mühürlemek.
Ha, onu soracaktım. Ona mühürlemek mi de? Zırhlamak denmiyor muydu?
İyice etrafını böyle pişiriyorsun ki içindeki su dışarı çıkmasın.
Mühürlemek mi? Hı hı.
Sonra fırına atıyorsun.
Evet. O da yavaş yavaş ince ince pişiyor orada fırında.
10 dakika pişirsen yeter. Böyle hafif sulu.
Güzel. Fanatik, ordinariz yoğun bakımda. Yavaş yavaş diyorsun yemek bu hayalimdeki programa. Ha?
Artık geçmek lazım yani.
<laughs>
Şimdi şeyi seyrediyorum Star'da, Melek yeni program.
Hı.
Oraya yavaş yavaş bizim burası yok çünkü artık.
Tabii.